Vallahi.
Arkadaşlar üçüncüyü çekeceğiz.
Ha bir de oyundan çıkmadan önce eşyalarını sandığa.
Tamam.
Bu arada çok iyi.
Yine gitti. Sağ olsun Game Mode'dan alıyor eşyalarını.
Yani çok eşya alamıyoruz da hepsini alamıyoruz da.
Sadece miğfer zırhımı veriyor o kadar. Az önceki elmas şey burayı bozmamak içindi. Game Mode'dan çık.
Game mode'dan çıktım zaten. Ben burayı güzelleştiriyorum. Game mode'dan kazarken bayağı eşya çıktı.
Pro Gamer.
Efendim?
Bana bak.
Tamam. Bakmayacağım. Baktım.
Bana sandıktan bu çıktı. <laughs> Bak.
Ne çıktı?
Şuna bak.
Bu ne abi? Nasıl güzelmiş. Neyse hadi gel blok kırmaya devam.
Sen kıracaksın oğlum. Benim kazmam yok. Bana kazma yap.
Bir dakika, biri beni zehirledi. Örümcekler nefret ediyorum derken biri beni... Niye aşağı attın beni sen?
Seni örümcek attı, ben değil.
Evet hadi uyu. Hadi uyu. Şunları şuraya koyayım ha. Koy. Koy. Şunu koy.
Dur kanka, senden bir kazma alacağım.
Bende kazma var mı? Yok. Neyse uyu ya. Sabah yaparız tamam.
Telif yemem inşallah. Telif telif yemem inşallah.
Öl.
Ha? Pro Gamer yapma.
Öl. Oh.
Aç aç.
Seni kurtardım. Şimdi orada yaşamaya hayata <laughs> devam edeceksin.
Ya Pro Gamer.
Uf. Dünden beri onu planlıyorum. Ama nasıl yapıyorum? Elmas kılıcım var biliyorum değil mi?
Hocam bizim için ölüm oluyor. Çıkıyoruz. Tekrar başlamak zorunda kalıyoruz.
Evet sen bana şey gönderirsen.
Ya ben yanlış yaptım.
Neyse. Şu mağaralara da geçelim de.
Birkaç tane kazma yapayım da yedek olsun.
Hı? Ha dur, mağara örümceği, mağara örümceği. Mağara dur. Mağara örümceği.
Ay balçıklar öldü mü? O balçıklar öldü mü?
Niye?
Yani onlar işim, isim verelim.
Saçma sapan. Birini kestim yeter.
Ona adını Mahmut Tuncer koyacağım.
Ne?
Kafam istedi.
Bunu çekil tamam. Çekil dedim çekil. <gasps> Elmas çekil. Al abi senin sen artık elmas kal. Bir dakika. Bir dakika. Senin iki elmasın vardı bir dakika.
Silindi.
Senin iki elmasın vardı.
Hı hı.
Sen o elması bana ver. O elması bana ver.
Tamam. Dur onu çöpe atayım. Havaya boşluğa atayım.
Ben sana elmas kazma atayım. Tamam devam. Arkadaşlar on iki tane elması vardı.
Atmışsın.
Lan düştüm. Arkadaşlar girdim.
Selam Mahmut Küçükler.
Hayır sadece biri yaşadı.
Ben benim verdiğim.
Ben birini aldım.
Ha bir de üç tane sekiz tane daha şeyim vardı.
Ne? Süper sandık mı? Nerede? Süper sandık gelecek mi? Gelmedi. Abi nadir sandık gelmiş o çok iyi değil miydi ya?
Direkt elmas set.
Ha, aldım. Ay elmas kazma çok kazma. O gerekli.
Hı.
Çünkü şey hapisten falan çıkar.
Senin nerede sandık çıkıyor.
Tamam elmas kazma çok kazma değil mi? Creeper gelirse ben direkt su koyacağım.
Hayır sen şeyini hazır tut. Elmas kılıcını.
Hayır oğlum su daha iyi. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Sadece sen düştün o da hiçbir şey olmadı abi. Hiçbir değişiklik yok sadece. Sonunda koydum. Gördün değil mi?
Patladı azıcık.
Nasıl patladı azıcık? Bu ne? Öyle öyle bir örümcek. Bu arada yo hiç patlamadı. Sen gördün değil mi abi? Telefona baktın.
Öyle.
Son anda koydum.
Arkadaşlar aynı günde kaç video sizin için bak.
Nasıl bugün de mi? Bununla mı bugün atacağım?
Evet.
Oha. Bu arada benim taş kazmam kırıldı.
Üçüncü bölüm. Dur bende var.
Yo demir kazma yapayım. Taş kazma yapayım ya. Dur benim taşım var.
Attım ben sana iki tane al.
Sopam da var.
İki tane attım gel.
İki tane yaptım. <laughs> Şu demirleri yere ya.
Sende bir tane fazla varsa bana at. Tarım, tarım yapacağım.
Niye tarım?
Bende tohum var ya.
Bu arada Naşatli falan da katılacak ya. Üç tane yünümüz oldu.
Hı hı.
Çok iyi oldu bu arada.
Ne abi?
Dur. Hemen Nayşat'ı da yapalım bir yatak.
Tamam yaparız. Acelesi yok.
Yaptım.
Burada benim şeyim de oldu. Şimdi şu tüyü atalım. Tüy gereksiz.
Tamam, Nayşat'ı yaptım.
Kapı da gereksiz.
Cam gerek bize.
Cam nasıl bulacağız ya? Kum daha gelmedi ki. Belki kum gelir, kiremit gelir. Bu arada arı kovanı yapsak çok iyi olur.
Kovanı yapılıyor mu?
Evet. Yeni geldi.
Göster. Bakıyorum.
Bak bak. Bakıyorsun değil mi? Bak bak. Gerçek hayatta kovan. Bak. Ama petek de lazım. Petek bulmak için de gerçek bir arı kovan lazım.
Bir tane su kovasını bana at. Farm yapacağım.
Ne var mı?
Balkabağı. Pancar.
Tamam. Al. Şimdi git.
Bana to sende toprak var mı?
Yok. Şu taş kazmayı niye bıraktım ki ben?
Ben de sana o yüzden game mode'dan yapmadım.
Şu anda abi. Neyi böyle yapma yapma.
Şey yapacaktık şimdi.
Ne?
Bana bir tane alan yapacaktık farm için.
Ha. Al. Kuş ağacı.
Koşacağı gerek yok. Dur dur. Evin içi nasıl farmlanacak?
İki örümcek üzeri. Yeter abi. Artık fight modumu açtım ya yeter.
Bak bak. Tabii ki yandım.
Zehirlendin sen. Aa, hadi senin Mahmut Tuncer'in hala burada. Ya da Mahmut koşsun ya, ne Mahmut Tuncer?
Acıma son verdim. Acılardan
Tamam oğlum telif yiyeceğiz. <laughs> Ya Creeper gelirse çok korkuyorum ya.
Şşt Mahmut.
Aa elmas. Hayır hani.
Bir de toprak falan yok mu?
Aa. Yeter be. Mahmut'u öldürdüm.
Hayır.
Tamam. Öldür kalktı değil mi?
Hayır.
Arkadaşlar.
Senin koptu mu?
Hayır. Çünkü bir anda görüyoruz böyle zıpladım da.
Yok şöyle.
Bu arada bugün daha çok blok kazmışız. Saat kaç? Dur ben bakarım. Gece gece video çekiyoruz ya şaka gibi.
Ama yarın video gelmez. Oha, lapisi taş kazmayla kırabiliyormuşuz.
Yarın gelecek oğlum. Ne?
Lapisi taş kazmayla kırabiliyormuşuz. Sen yeni öğrendin değil mi?
Bir yerden tıs tıs geliyor. Kim tıslıyor oğlum?
Enderman. Abi Enderman çok iyi, çok iyi.
Ver ver. Dur. Çatıya çık, su koy.
Sen kimsin ya? Sen kimsin lan çekiyorsun? Ha? Abi Enderman'ı kestim lan.
Su, su koyacaktım ya. Bak. Dur lan. Sana ne hazırlayacağım.
Şu yaptığın şeyi kır. Ne yapıyorsun lan? Ben normalde. Bak suyunu keserim ha. Suyunu keserim.
Gel şuraya.
Şu...
Hayır.
Dur kır.
Türkiye'de su bitiyor. Hayır.
Aa keserim. Bunlar hiç ya. Dur lan. Hiç uğraşmayacağım. Hayır su açmadım. Oğlum ya niye su koyuyorsun? Ben gönderiyorum.
Mahmutların öldüm ben. Mahmut bizim geleceğimiz. <laughs>
Selam biçimler ölün.
Hayır.
Tamam. Tamam hadi birini öldürme ha. Biri ka...
Ben seni öldürdüm mü?
Hayır biri kaldı. Oo mükemmel. Şaka yapıyorsun tamam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Şu üstünü kapatalım da bize gelmesin. Şu Mahmut'u keseceğim. Nasıl düştü o? Tamam o bloklar, o şeyler bize gelmedi değil mi? Mükemmel.
Abi benim suyum gitti.
Abi ya bu ne böyle? Yeter ha. Nasıl suyun gitti?
Ha, Arda.
Creeper gelir diye çok korkuyorum.
Dur lan.
Hayır ya, su yetişemedim.
Abi bize toprak gerekecek.
Evet ya.
Çık tekrar gir.
Neden?
Toprak kasacağız.
Eşyaların gider.
Kapatıyoruz.
Bir şey yapacağım dur.
Biz arka plana kasacağız. Görüşürüz.
Ha bitti mi? Vay be.